Herkesler, herkesler. Bugün evet, rafting yapacağız. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi başlayacakmışız. Evet arkadaşlar birazdan hazırlanacağız. Merhaba arkadaşlar, biz Antalya'dayız, köprülü kanyondayız. Ee, Safariye geldik, rafting'e geldik. Bakalım sırayla deneyeceğiz. Bunları sizlerle paylaşacağım. İnşallah çekebildiğim kadar çok heyecanlıyız arkadaşlar. Şimdi bir şey var. giyineceğiz. Sizlere hepsini çekeceğim. Çekebildiğim kadar. Dur anneciğim. Şimdi e, hadi bakalım giyinmeye gidelim. Memo. Giyinmeye gideceğiz. Aa, anne şah gözlüğün var ya. Aa gözlüğünü yedim senin anneciğim. Hadi bakalım giyinelim. Hadi arkadaşlar şimdi giyineceğiz. Üstümüze can yeleklerimizi takacağız. Rafting yapıyoruz. Geyeceğiz. Geyeceğiz. Can yelekleri ve kasları takacakmışız arkadaşlar. Vallahi bu son kararımız Evet, Almıyor musun? Yok abi. Sen bir sadece bir sersen çıkart. Sizler çıkartın. Üzerinizi can yeliklerinizi giyin arkadaşlar. Bunlar botlarımız. Tavuk şiş. Evet abi. Tavuk şiş balık var. Evet. Evet, tavuk şiş. Tavuk Tavuk evet, tavuk şiş. Evet, tavuk pişti. Evet. Yemeklerimizi de ayarladık. Hadi bakalım. Geleyelim aslında. Evet, burada evet, giyelim Yazılı giydirelim. Hı -hı. Arkadaşlar, yazılı giydiriyoruz. yuma <laughs> masoymuş arkadaşlar. da giyiniyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben de giyeceğim. <laughs> Memo üst, Ahmet üstünü sen de çıkar. Hadi bakalım. Yaze. Evet, abi, Takamadın abi. mı? Babası yardım etsen sen Yaze'le? Yaze tamam anneciğim. Tamam, Senin baban halledecek. Arkadaşlar birazdan başlıyoruz. Zaten Çok heyecanlıyız. Çekeceğim. Bununla her şeyi paylaşacağım kasıklar takıldı. Sıra bende arkadaşlar ben de giyineyim. Arkadaşlar biniyoruz. Devam edeceğim. Hadi bakalım Yazel Memo. Geçelim, Hazır mısınız? Hadi gelin. Değil arkadaşlar Mehmet'le ben atışıyoruz. Evet. Yazel heyecanlı mısın? Ama kolyemin rengi değişmedi ya. Evet. Hadi bakalım şimdi bota gidiyoruz arkadaşlar. Taktik doğru gidiyoruz. Çok ne heyecanlıyız. Ne?

Arkadaşlar abiler eğleniyorlar kendi aralarında. Evo nasıl heyecanlı mısın? Sırtımdan vuramayacağım. Evet arkadaşlar can yeleğimiz var. <laughs> Şürekli <Zor>. saklı. Hadi bakalım. <laughs> oh, arkadaşlar rafting başladı. Yağzat heyecanlı mısın? <laughs> arkadaşlar çekiyoruz bakalım botları. Ben çekebiliyorum kamera elimde arkadaşlar aslında çok tehlikeli bir şey yaptım da telefonum ıslanırsa vay halimize su geçirmez o su geçirmez mi geçirmez. hadi bakalım inşallah mey mi o düşerse de oh, çok kötü baba baba <laughs> arkadaşlar oh arkadaşlar oh. Oh, oh. oh bir daha geldi arkadaşlar büyük dalga oh. Aha, Aha. arkadaşlar Botun <laughs> içine oturdu arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> arkadaşlar <laughs> attık. Çok heyecanlı. Ben de çıkartıyorum. Evet çok heyecanlı arkadaşlar. Su <laughs> çok güzel bu sefer. Evet gibi. dinlenelim. Evet dinleniyoruz <gülüyor> şimdi. <gülüyor> Memo, Yazı nasılsın meyden tatlım? Meyden, Yazış nasılsın? Yani çok güzel. Bırakın, Hadi kürekleri bota bırakın. Atlamak isteyenler atlasın. Baba hayır. Allah. Babamız atlar. Ahmet sen atabilir misin? Ben ben, ben, atlasın, atlasın, atlasın. Ama Abi bildiği yani için şey, söylüyor Memo hadi ben atlamak istersen atla. Oh, atladı. Oh, babamız atladı arkadaşlar. <laughs> hadi Memo atla <laughs> bakalım. Yan <Yatarsan gülüyor> atla ipten çek Memo. <laughs> hadi anneciğim. Babamız gidiyor arkadaşlar. Aa, balık fok balığı gördüm. <gülüyor> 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 Anneciğim. Korkuyorum diye mi vaatlıyor arkadaşlar? Hadi Memo oh, çok güzel harika. Ya sen sen dur anneciğim. Ben sadece ayağımı Sen ayağını, ayağını sokabilirsin sana serbest. Hadi bir bak. Evet kafanı sok kafanı. Serinle şöyle diyor. Korkuyorum diyor. Korktun mu? Donuyor mu? Arkadaşlar. Çekeyim mi seni? Bırak da gel diyor. Sıkma Babamız yüzüyor arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar rafting heyecanımız böyle çekebildiğim kadar size gösterecektim işte biz de böyle eğleniyoruz tatilimiz böyle geçiyor arkadaşlar rafting yapmak isteyenler gelebilirler Antalya kanyolu e, köprü mü vadi mi karıştırdım arkadaşlar söylemiştim başta da oraya geldik çok güzel bir yer köprülü kanyon daha doğrusu burası. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar buyurun <gürcün> gelin. <laughs> Ücretleri yine gayet bence uygun fiyatları. Gelebilirsiniz. Eğlenin ailenizle. Tatilin keyfinin tadını çıkarın. Memo su nasıl anneciğim? Güzel mi? Buz gibi ama değil mi? Çok buz buz su. Arkadaşlar diğer turda böyle kalabalık. Yabancı turistler var. Evet. <laughs> Az önce yaptılar ama biliyor musun ya Aziz sen görmedin. Oh, arkadaşlar memoyu oradan çıkarttık. Huu. Çekebildiğim kadar arkadaşlar size çekeceğim. Şimdi. Böyle böyle biraz eklemelerde bulacağım arkadaşlar. Mehmet çek sen. Çek ileriye doğru. Asılın Memo. Sen i̇leriye. Asılın. Asılın. Hadi Mehmet. Anlattığım şekilde tut evet. Arkadaşlar kapatıyorum birazdan bir daha çekeceğim. Gelişiriz. Arkadaşlar az daha hızlı çekebilir miyiz? Evet arkadaşlar şimdi ustayız Dinlenmeye geldik buraya. Burada flifelik de var böyle. Çekiliyor böyle kayılıyor. Evet arkadaşlar bakalım. Sandviç koptu aslında. Hayır zaten iyi kötü bir sandviçle gelmeyeceğiz. Gerçi arabamız arkadaşlar var. Bakın etraf böyle çok güzel. Buyurun gelin. Gerçekten muhteşem bir yer. Anne, Yazın bir tam mi? tatil yapın. Evet anneciğim yürü gel. Arkadaşlar burada çok turist var. Yabancı var. <laughs> Gaziş. Tatlış. Tatlış. Arkadaşlar su buz gibi. Ama alışıyorsunuz. Evet alışıyorsunuz arkadaşlar. Efendim anneciğim gene mi çıktı? <laughs> Hadi öyle idare et artık. Baya bir kalabalık var. Biz şimdi faydos sayız. Öyle size etrafı çekin dedim. Tatil vlog gibi olsun. Eğlendiğimiz anımızı, hatıramızı sizlerle paylaşıyoruz. Arkadaşlar. Bizleri çok seviyoruz. Bu arada gelmek isterseniz çok güzel bir yer. Çok güzel Evet ben tavsiye ederiz arkadaşlar. Muhteşem eğlendik. Gerçekten öyle ücretler <laughs> çok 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 böyle pahalı asla değil. Ee, gelin değer yani. Çok eğlenceli. Efendim anneciğim? Tamam onları ayarlarız anne. Hadi gel bakalım. Baban gibi yanına arkadaşlar. Oo! Balık var ya. Sen küçük küçük balık var. Aa, kaçıyor. Onlar kaçıyor zaten ya Arkadaşlar muhteşem bir su Antalya'dayız. Bir sürü yavrular Arkadaşlar burada Biniyorlar gidiyorlar oh. Vallahi bir şey demiştim abi buranın adına Zıp zıp gibi mi Bir şey dediydi değil ama Neydi arkadaşlar